Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Erangel gireceğiz.
Isimleri
Şuradan ayarlayalım hemen.
arkadaşlar o kadar olmazsa çıkabiliyor.
Rütbeli. Erangel gireceğiz.
Dediğim gibi buraya çıksam şunu alıp atlayabilirim ben acaba?
Etkinlik alanına atlayacağım. Şimdi geçiyoruz.
Onu ama atayım derken sıkıntı çekmiyor gerçekten. Hadi.
Size hemen yerinizi alayım şöyle.
Ama
Tık yüklen.
taraflar boş.
Şu elimdeki silah ya bir dur.
Ona anlamaz birini ya da baygın birini buralardan alabiliriz arkadaşlar.
Şu elimdeki silah kaplamasını bugün çıkarttım arkadaşlar. Kuru kafa silah kaplaması.
En son şuradan
Bu benim ilk geliştirilebilir silahım.
gidiyor abi da.
Babamdan 105 UC yüklemesini istemiştim.
Kimseyi göremiyorum. Böyle durur mu bu?
O da yükledi sağ olsun. Şu üstümdeki kıyafetleri satın aldım. Bir numarayım.
Gideceğim.
Vural Üzül'ü seviyorum. Ondan ismimi Kara yaptım oyunda.
Arkadaşlar şu an bıraktık kırmızı.
Kara Taha Baba diye geçiyor ismim. Şöyle izleyelim.
Problem yok. Bence çok zorlamayalım şansımızı.
Üst geldi. Kıyafet jetonu ile beraber şey yaptım. Kıyafet jetonu ile satın aldım. Ama şortum süreli. Onun parasını biriktirip alacağım.
Olur da oraya
Çok pahalı değil.
bomba falan koyuyor.
Şimdi etkinlik alanı nerede? Oo, uzaktaymış ama atlarız. Şöyle yapalım.
Tek değil ha.
Ucundan köşelere atlayacağım hemen ölmeyeyim diye.
Arkadaşlar sanki sola doğru gidiyormuş gibi yapalım.
Biz dur şöyle kontrol ediyorum. Şimdi uçuyoruz etkinlik alanına.
Yapma. Sırtımla.
Oha! Ne diyor?
Çıktı yapmam lazım.
1, 2, 3, 4.
Bu arada dostlar
4 kişi benimle beraber atlıyor. Bunlar bir de takımsa yandık.
söylemek istiyorum. Geçenki videodakilerin hepsini gönderdim.
Hadi Allah'ım lütfen takım olmasınlar ya.
Zaten üzerinde de fazla siteler zaten biliyorsunuz.
Lazım benim buranın.
Aboneyseniz eğitimini almış mısınız, almamış mısınız diye
Şu arkaya gidersem tamam. Arkaya inersem tamam iniyor.
biliyorsunuz. Ben de
Oradan loot yapar içeridekileri vururum.
5 kişiye 5 tane ben böyle 2 haftada bir falan arkadaşlar.
Ama direkt kucaklarına düşersem boku yedik. Bok vururum hepsini.
Kendi eğitim sürecimin olduğu için ben neden arkadaşlar destekliyorum.
Onlar önde birbirlerini yesin, mümkünse sonradan bana kalsın. Alsana.
Ben ayarlıyorum.
Donuyor bu arada.
Şöyle bir şey var. Sağ tarafa doğru götür. Ben bu
Şöyle. Kar 98'i çek. Allah öyle olmaz. Ümit ediyorum öyle olmayacak diye. Şöyle bakalım. Şuradan atlayalım. Çok çok içeride gezmek istemiyorum.
Kısmını ve
Kapana kısılabilirim her an.
atlıyorum şöyle arkadaşlar. Bir seri alanları
Şöyle topla topla kit lazım olacak.
giden bir
Bölgede 6 kişi kaldı.
ben
Benim takım arkadaşlarım burada mı? Bir tanesi, ikisi buradaymış ama ölmüş. Biri sıkıyor.
geri
Biri sıkıyor. Nereden? Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi, geldi aldı. Bot galiba, bilmiyorum. Allah, kanka kusura bakma. Neyse alacağız.
baktım saçma bak. Buna gerek
Ay.
Emmi sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar
Bu arada ben çok rahat öldürebilirdim. Neden öldürmediyse?
buraya süpürgeyle güzel olur değil mi?
İlginç. Şöyle bir kit basamıyoruz, tamam.
Nasıl yapacağımı bilmiyorum ama bir şekilde
Enerji basalım. Kimse açmamış bak, bu da güzel bir şey. Burayı ben alacağım mesela.
arkadaşlar canını azaltsam, canını azaltsam yani
Ver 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 lootları ver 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 lootları ver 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 Hacı Cavcav lootları ver Hacı Cavcav Cavcav.
bu arada galiba yapacak bir Belki hemen vurmuş olduk da bu arada.
Şimdi şu MG'yi alacağım.
Aslında güzel.
AVM mi? M24 mü? Tabii ki de AVM. Benimki de soru mu? Yanlış yere bastık.
Sesler geliyor.
Şöyle şunları atalım.
Gerçekler mi değil asla anlayamıyorum.
Tamam. AVM'yi aldık. Tamam ya, iyiyiz.
Bakın
Güzeliz.
Eksi 15 oldu.
Muhteşemiz.
Aha lan buraya gel.
6x 10'da MG'miz burada.
Buraya gel, buraya gel.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Canı azalt.
Piu, takviye verelim şöyle bir.
Aldım aldım. Burada biri burada aldım. Ne olmaz.
Alan şu tarafta. Nereye şuradan bir çıkalım da artık. Heh. Nereye gidebiliriz ki?
Ama mermim de bayağı olduğu için
Sukula doğru gidebiliriz belki. Şurada araba gördüm.
yani şu an tam zamanı diyecektim o da
Ne oluyor bu? Şunlara yanlışlıkla elim deyip duruyor ya. Hassasiyet ayarı yeni ya.
şöyle yaklaşıyor ya.
Şuradan kaptırıp gidebiliriz.
Mermim az. Ama kaçmam lazım. Vallahi şöyle arkasına gidiyor.
<coughs> Arkadaşlar ben buraları kesiyorum. Sukula yaklaştığımızda açarım.
Bunu
Evet arkadaşlar adamlar var.
Herifler sesleri yapıyor.
Dur benim onları almam lazım. Gidiyorlar. Takip edeceğim.
Arkadaşlar var ya, oyundaki karakterlerden canı bir fullemek istiyorum. Ama canı baba
Puslu galiba o.
mermi geliyorsa çantayı göremiyorum. Şöyle İnşallah kimse de yok yoksa
Sukula bu arada çok yakınız. Nerede o şere? Orada gördüm. Dur. Dursana birader, bak çantaya gidiyor. Oraya çektim çantayı. Dur çök.
Bedava arkadaşlar.
Niye kaçtıysa?
Neyse
Kaçması aslında vs atsa belki yenebilirdi.
Burada
Çünkü çok iyi oynamıyorum demiştim.
Yani
Orada biri var. Şu karşı tarafta.
enerjilerim var. Herifler umarım arkadan gelmemişlerdir.
Ne oluyor? Emmi ne oluyor?
Evin kapısını açayım. Tamam.
Tam şöyle basmam gerekiyor da. Nereye gidiyor?
Giremiyorum.
Hile adam.
Falan Dediğim gibi abi.
Şöyle gidiyoruz bakalım orada.
Biz böyle kuytu köşelerde tek başıma ulan, tamam mı?
Birader bir yerinde dur.
Adamları yakalamaya çalışalım dedim.
Sana oynayacağım ben.
Diğer türlü böyle üç kişinin arasına gireceğim ve
Sen yerinde dur. Binaya.
Tek
Sabahtan beri o adamı oynuyorum, o da gitti.
başımıza bela açacak. Ne diyorsunuz?
Gerizekalı mal mal hareketler yapıyor.
Böyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Kaskı bulursa bir kaskı tertemiz. Aklıma onunla ilgili şeyler geliyor.
Dur. Üstüne oynayacağım.
Buraya bir bomba atmanın derdinde bence. Ama çok yüksekte olduğum için yetiştiremeyeceğim diye tahmin ediyorum.
Şöyle. Tamam geldim.
Aşağıyı da göremiyorum bu arada. Nasıl yapacağım ya arkadaşlar?
Sen ne yapıyorsun emmi?
Alanda gelmesine 27 saniye var.
Hayır.
Olabilir. Evet, o da bakın orada drop'a gidiyor. Atma. Niye? Lan niye? Hemen çıkıp girmem lazım arkadaşlar.
Kurtar kendini.
Ya abi o kadar emeğimize yazık ya. PUBG ya.
Hadi biraz hızlı, ne olur hızlı.
Güzel paylaşmasından beri tekrarlamaya çalışsam bu kadar aktif geçecek mi? Eğlenceli geçecek mi? Yani bir dakika gibi bir süremiz olacaktır. Alan geldiyse bize eğer. İnşallah gelmemiştir. Gelmediyse de adam artık muhtemelen kurtulmuş bile olabilir.
Şimdi yedim seni.
Hadi yükleniyorsan yüklen ya.
Alan geliyor. Eyvah.
Smoke'lar falan bile ise bile arkadaşlar şu an çok umurumda olmayacak.
Naneyi yedim ben.
Hatta ben bu videoyu paylaşacağım abi. Paylaşacağım bana ne abi ya. Baksana hala girmedi. Hala girmedi.
Ben yürüsene.
Oğlum girsene.
Allah'tan kendimi kurtarmam vardı, yoksa o kadar saatlik emeğim boşa gidecekti.
Şurada yaptığım götürürüm. Sabahtan beri var ha. Onlar büyüklük yok yani.
Şöyle indim. Orada.
Herif girmesin birisi görmek için hükümeti resim diyor hala. Bana bir şeyler anlatma PUBG. Oyunu al beni. Hadi lütfen. Canım challenge ya. Canım challenge.
Yakın oynayacağım birazdan.
PUBG 112 kişi.
Şeyim gelsin.
Öfkemin gelsin.
Dur gel.
Biliyor musun? Oğlum alsana beni.
Tamam, yakın oynayabilirim.
Kanka. Evet adam geliyor. Tekrar kardeşim burada benim bir sorun var. Allah alan geliyor.
Herif burada bir yerde de.
Lan baksana.
Bir dakika içine nereye kaçıyor? Orada. Şöyle geçti.
Vurdum ben şimdi. Dur.
Oğlum nerede bu herif?
Alan galiba.
Gidiyor bir geliyor.
Bilmiyorum. Burası alan olduğu için Of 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 diye bir şey Delireceğim.
PUBG neden böyle bir oyun ya? Çok değişik bir oyun. Lan.
Tamam. Bana gelecek değil.
Geliyor.
Lan ne var? Arkada kim tutmuş ya?
Girdim. İçerideyim, yukarıda değil inşallah.
Haydi bismillah deyip şu kapıdan
Bir sürü adam geliyor.
Sakin.
Tamam, o benim.
Arama özelliğini kullanacak.
Benimsin artık.
Bir şuradan bir şuradan. Kafam gözüküyor olabilir. Yukarıda kimse yok aslında da. Tamam, benim abi bir tane de enerjim var.
Biri vurmasın şimdi ben keklik gibi.
Ne yapayım? Ortadan bir burada.
Tamam, onu da aldık. Çök.
Arkaya da var mı? Arkaya bakmam lazım. Buradan özelliği. Dışarıdan sesler arkasında ben onları göremiyorum. İç kısımlarda ve sağda büyük ihtimalle. Şimdi daha iyi. Burayı tutuyorlar. Zaten ben hatırlıyorum bunları.
Ne yapacağım?
Bombayı aldım mı? Almadım.
Lan.
Biraz oraya geçip.
Bana oynuyor.
Tamam abi.
Bana bir oynarım bak buradan. Çocuk. Uf.
O iki dakika
Daha demin öldürdüğüm adamın kili
Tamam, iyi var. Kırmam lazım.
geldi. Sesi.
Onu çekmem lazım. Tamam. Sesini
Şurada aldım.
emin değilim.
Çok korktum.
Kesinlikle emin değilim. Ama şimdi silah ne olacak? Onu da emin değilim diyecektim.
Çok korktum. Niye korkutuyorsun lan? Yumrukla alırım seni.
Gözükmüyor.
Niye korkutuyorsun?
Bazen kendini açıp kapatıyor.
Biri geliyor.
Oha, vermedi lan.
Gelmiyor, tamam, iyi, gelmiyor, gelmiyor. Çok korktum, çok korktum.
Kesin bilgi yok açıkçası, biliyor musunuz?
Gerçek sandım. Aynen. Biri sıkıyor. Yakınımda. Yakınımda aldım. Biri geliyor. Gelmesin biri. Kapalı bir yer yok mu lan? Ben şuradan acilen uzamam lazım. Uza uza uza. Şimdi müsait bir yere geçip kit basacağım. Sonra geri geleceğim.
Hayır, abi.
Ve burası iyidir. Burada kimse bize elleşmiyor. Allah belanı versin senin ya. Nereden gördü beni? Arkadaşlar o kadar gelmiştik ya. Of.
Tamam gitti. Bu da gitti.
Allah belanı versin senin ya.
Böyle.
Ne güzel ilerliyorduk.
Böyle ayarlıyor. Kendi kendine böyle ayarlıyor yani. Şu hayalet pastasıyla balonu yükseltmeyi bize şey yapıyor.
Platin 2 seviyesine çıkacaktım kazansaydım büyük ihtimalle. Bu Allah belanı versin senin.
Yani takviye bot işte abicim. Hızlı falan koşmak istemiyorum ben.
Oo!
Hızlı koşmak değil, normal direkt okey de.
En çok kill alan. 9 kill almışım.
Bana şey lazım. Tarama özelliği lazım. Nereden bulacağız onu? Ben onu bulup öyle çıkacağım arkadaşlar.
Şey yapacaktık da. Video bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
DJ İstanbul.